Hmm. Ne yapıyoruz? Ee,
Sen tatilden denemedin mi?
<laughs> Denememişim belli ki. <laughs> Salatalarla doyma zamanı geldi arkadaşlar. Hepimiz farkındayız bunun. Ee, özellikle ben kendime sabah aynada bakınca. Salatalarla doyma zamanımız geldiyse en sevdiğimiz salatanın en güzel halini yapalım istedik. Ve aslında bu ton balıklı salata tarifi olacak ama size salata yaparken böyle kullanabileceğiniz güzel tatlış ipuçları da içinde barındıracak. Bu tarifin aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Dedik ya diyet de yapacağız. Böyle bir torbaya salatayı yapacağım. Ve bu daha sonra sabah, öğle, akşam ya da öğle akşam ertesi günün öğlesi gibi de kullanılabilir. Üç öğün yiyeceğimiz bir tarif olacak. Ya da istersen hani salata yapacaksın, misafirler geleceklerse kalabalık bir sofrayı da doyuracak bir salatadan bahsedebiliriz. Buzdolabı poşetimi buraya koyuyorum. Bu tarafta ise bir tane marulum var. Şimdi marul var, marul var. Hani yağlı marul deniyor. Düz yaprakları içeri doğru giren. Bir de böyle biliyorsunuz açık kıvırcık olan marul var. O kıvırcıksa yaprakları daha uzun. Bu marulu tercih ediyoruz. Neden? Torbada olacak ve uzun süre kalacak. Hani birkaç öğünde yiyeceğiz ya. Bu sert kısmı ne kadar daha fazla olursa o kadar daha uzun sürede salata kendini bırakıyor. Daha dirayetli oluyor. Dolayısıyla hani marul seçerken yağlı marul veya göbekte çalışır bu tarif için. Göbekte hep daha sert olduğu için. Ama böyle daha bol yaprak yaprak açık. Şu dış yaprakları yanıltmasın. İç yaprakları bakın böyle daha kapalı ve az. Bu henüz yıkanmadı. Nasıl yıkayacağımı göstermek istiyorum. O da bir şey çünkü bence salata yaparkenki en büyük dertlerden bir tanesi. Şu en hani kirlenebilecek uç kısmı şöyle ayırıyorum. Buradan sonra bütün zaten yapraklar ayrılmış oluyor ya. Bunu suya basacağım. Şunu diyebilirsiniz bak, yaralı bereli, en uç yapraklarında da yaralı bereli kısımlar vardı. Bilerek onu seçtik, bilerek onları ayıklamadık. Çünkü fark ettik işte e, bereket bölümümüz vardı, görmüşsünüzdür. Orada çöpte neler atılıyor, nasıl atılıyor. E, böyle bir şey birazcık yamuk olunca atılıyor. Bu kültürü öyle olmaması lazım. Onu da biz ancak buradan geçirebileceğimizi düşünerek o bereleri şimdi nasıl ayıklayacağım falan da göstereceğim size. Ayırmaya hiç gerek yok dış kabuğunu. Bu üç kısmını ayırdım. Bu da işte acıdır yenmeyin falan. Halbuki bu cücüğü en güzel yeri. Bir parça sirkemi koyuyorum. Bununla ilgili tartışmalar var. Faydalı faydası o kadar falan filan. Ben sirkeyi nerede kullandıysam acayip faydasını gördüm. Hiçbir zararda birazcık sirkenin olmayacağını bilerek o yüzden böyle koyuyorum, birazcık bekleteceğim. Şimdi bu kısmında da bak sütlü marul. Kir bak buralarda olabiliyor ya. Bak inan görüyorsun şu kısımlar. Bunları o yüzden daha özenli birazcık hani bu kısımları buna karıştırmadığın zaman bunu çok daha suyla yıkayabiliyorsun. Bu kısımları da tek tek daha iyi yıkayabiliyorsun. Yani çok basit bir şey gibi ama çok fark yaratıyor.
Akan suda şöyle bir geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bu halde de on saniyede temizleniyor. Şimdi bu cücüğü de tabii biraz daha acılı kısım ama bir sürü vitamin de var. Bunları da ince ince kıydık mı salatamızın altı yapısı hazır olmuş oluyor. Marul böyle hazır. Bir kenarda birazcık daha sirkeli suda beklesin. Burada bir dilim ekşi maya ekmeğim var. Bunu şöyle küp küp kesiyorum. Hatta küpten biraz daha ince de kesiyorum ki ne kadar her bir ısırıkta minik bir parça gelirse insan o kadar mutlu oluyor. O yüzden bol bol parçalara ayırmaya çalışıyorum. Şimdi bunu air fryer'da altı dakika hop. Orada böyle birazcık o çıtırdasın. Şimdi marullarımızın suyu tabii güzel bir su. Zaten sirke ve su. Dolayısıyla buradaki çiçeğin dibine gidebilir. Sonra bir de şöyle son dakika tekrar üstünden geçiyoruz. Bunların hepsini alıyorum şöyle. Bunu böyle kaba dilimlere, elle de böyle parçalayabiliriz. Şimdi bu mesela en dış kabuğuydu. En dış kabuğunu aslında sadece bakın buraları birazcık ezik gibi. Bir de şu kısımlardan azıcık alabiliriz. Dolayısıyla bu dış yapraklarını ne olur ne olur ziyan etmeyin, ayırmayın. Sadece şunları aldığın zaman gayet tertemiz buz gibi bir yaprak. Şimdi gelelim hala bu ıslak. Bir böyle sebze kurutucusu varsa ne güzel ama sebze kurutucusu yok ya da hani az bir şey yapıyorsunuz kendinize. O zaman mutfak peçetenizi, kirlenmeyecek zaten, alın şöyle üçte birini gibi koyun. Ondan sonra şöyle şöyle kurulayın. Salatada çok önemli kurulamak. Sosun yapışmasını sağlıyor. Su biraz beklediği zaman daha böyle ezik büzük çürümesine sebep olabiliyor. Şimdi ben bunları böyle üç seferde kurutup direkt torbamın içine alıyorum. Son bu kök kısımlarını da koyuyorum. Bu böyle naylon fikrini göstermek için yaptım. Bir pikniğe, bir yere giderken veya buzdolabında hani az yer kaplasın dersek o zaman böyle çok işe yarıyor. Ama hani normalde tabii evde yapacaksınız, tabii ki böyle yapmayın. Boşuna plastik gitmesin. Bu hazır. Gelelim sosumuza. Bir buçuk çorba kaşığı kadar labnem var. Bir çorba kaşığı kadar da hani bir mayonezin böyle bir farklı bir tadı oluyor ya. Bir çorba, bir buçuk da koyabilirsiniz ama bir çorba yeterli olabiliyor. Bir limonun suyu, üç tutam tuz. Tuz ama tabii siz kendinize göre ayarlayın. iki tutam karabiber, üç tutam sarımsak tozu. Bu sarımsak tozu niye var? Yani normal sarımsak da koyabilirsiniz eğer kendi aranızdaysanız. Ama işe falan götürdüğünüzde hiç sarımsak kokmuyor. Ama salatanın lezzetini acayip arttırıyor. üç tutam da hafif o çıtırtı olsun diye bayağı lezzet fark ettiriyor haşhaş.
Bir böyle tatlı kaşığı kadar kaparinin suyu, beş tane de kapari. Ya Refika kapari bize bu salata için aldırma derseniz hani ton balığıyla kapari inanılmaz yakışıyor. Bu bilirsiniz hani McDonald's'ın hamburgerlerinde o lezzet versin diye kullanırlar. Tek başına yediğinizde garip gelir ama bir şeylerin lezzetini arttırmakta çok işe yarar kapari. Normal turşu da kullanabilirsiniz, kornişon turşu, ama bu bütün salatanın lezzetini arttıracaktır. Onu unutmayın. Bu da buraya girdi. Şimdi bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Burada sosun bol olması, yani daha düşük kalorili olarak labne ile yaptık. Yoksa yoğurtla da yapabilirsiniz. Daha kalorisi de az olur ama burada sos bol olduğu zaman o mutluluk, o tatmin kesinlikle artıyor. Hop bunun içine giriyor. Sosunu koyduktan sonra assolist geliyor. Assolist olarak Superfresh'in ton balığı var. Ben şeyi hatırlıyorum. Galiba doksan altı mıydı? Yani böyle tam benim işte genç kızlığım, kendime dikkat ettiğim zamanlar ve ton balığı çıktı. Yani Superfresh'in çıkması marka olarak ve ton balığının çıkmasını gerçekten böyle çok net hatırladığım zaman yeri bende ayrıdır. Şimdi bir de yeni Üstün Lezzet Ödülü diye bir ödül de aldılar. Ton balığının diğer balıklardan, hani bazılarımız çok balık sevmeyebilir ama ton balığında bir ayrı bir şeyimiz var. Ayçiçek yağlısı var, zeytinyağlısı var. E, İkisinin de bence yeri ayrı. Bir tık daha hesaplı oluyor tabii ayçiçek yağlısı. Ben şimdi bu yağı bunun içerisine böyle koyuyorum. Çıtır ekmeğimde kullanacağım. Kalan yağın bir kısmını şöyle salatanın içerisine ayrıca koydum. Süzülmüş ton balığımı da direkt içerisine şöyle ekliyorum. Bunun tabii ki hani light olanı, yağsız olanını falan da kullandığımızda kalorisi tabii ki daha da düşüyor. Ama böyle bir geçişi yumuşak yapalım dedim. <laughs> Şimdi bu böyle bir tane de bütün salataya tek bir ton balığı da lezzet veriyor. O salatayı yiyebiliyorsun. Ama böyle tabii ki bizim ekip ya ben biraz daha fazla ton balığı görmek istiyorum dedi. Tam bir ton balıklı salata olması için de ikinci bir ton balığını istiyor. Ama diyet yapıyorsunuz. Bütün gün boyunca sadece ben bir ton balığı yesem bana yetecek diyorsanız tek bir ton balığıyla da bayağı lezzetli oluyor. Bu arada geçen kim biri bilmiyordu bunu. Süzdürme için açtık. Kapağını falan tabii sildik. Ondan sonra tekrar kapattık. Bastırdık ve böyle süzdük. Kalanı da şöyle ekliyorum. Bu yağ kullanmayacaksınız. Ekmek doğrayıp hayvanlara verebilirsiniz. Salatanın burası hazır. Gelelim ekmeklerine. Böyle çıtırdadı. Ocağın altını açıyorum. Yağ olarak bu yağı kullanıyorum. İçine iki diş sarımsak, ofise falan işe falan da götürebiliriz dedik ya. Sarımsağı pişirince kokmuyor. Dolayısıyla kullanabiliriz diye çiğden kullanmadım. Pişirip kullanıyorum. Sarımsak, hemen sonra içine ekmekleri atıyorum.
Birazcık pul biber. Bir tutam karabiber. Şimdi bu hafif suyu da var ya, yağ ile beraber hafif suyu balık tadı da veriyor. O ekmeği daha da lezzetlendiriyor. Şuradan da böyle on on beş sap maydanoz alıyorum. Bu maydanozun sap kısımlarını ince ince kıyıp hiç ziyan etmeden ekmeğin içine koydum. Kalan maydanozları da ince kıyıp salatamın içine koyuyorum. Bayağı güzel kokuyor. Şimdi so- soğurken sen bunun içine giriyorsun. Hafif biraz daha soğumasını bekliyorum yine de ekmeklerin. Paşveta olduğu için. Uçtan sıktık, biraz boşluk bıraktık. Çevir, at, çevir, at. Arada şöyle bir yokla. Çevir, at, çevir, at. İyi bir salata her zaman her yaprağının o lezzetli sostan nasibini aldığı salata oluyor. Ki şu an hazır gibi. Bu arada şey de kullanabilirsiniz. Bazen bu fırında tavuk falan yapmak için torbalar var. Onlar biraz daha dirayetli, biraz daha büyük. Onlar da hani daha bile az dikkatli davransanız olur. Şimdi bu da iyice soğudu. Bunu da ekliyorum. Tavada güzellik var. Bunu da bir yaprakla sıyırıyorum tabii ki. Şöyle bir tur daha son karıştırıyoruz. Oh mis. Çok salata yok burada Refika diyebilirsiniz.
Şaka maka dört tabak çıktı.
Gördüğünüz gibi dört tane diyor. Hani akşam daha fazla yerim ya da öğlen çok yerim, akşam az yerim diyenlerdenseniz. Mesela bu bir öğün, bu bir öğün, bu bir öğün olarak tek bir insanın da olabilir. Dört kişiye ana güzel bir yemek gibi de olabilir. Üzerine bir de İzmir tulumu azıcık koyabiliriz. Koymasak da olur mu? Olur Refika. Kendi kendine konuşmaya başladı. Ne oluyor bana? Şimdi bunları kim yemek istiyor diye düşünüyorum.
Ben geliyorum.
Bahar her zaman eleştirir. Dolayısıyla Bahar'ı alabiliriz. Öykü de lafını sakınmaz. Onunla meşhur zaten. Salata yemeği de seviyorsunuz.
Biz salata kraliçeleriz arkadaşlar.
Yapmayı da çok severim. Fotoğrafı çekildi. Hı.
Ben hiç estetik yemedim bu arada. Çok kötü.
Ama biraz yemesi estetik olmuyor doğru.
Hmm. Şöyle demiştim. Hmm, her öğün bunu yersem çok sıkılırım bir gün demiştim. Acayip zengin bir tadı var. Çok güzel. Ve patlıyor.
Kruton, kruton çok iyi. Yani salata zaten çok iyi. Ama o krutonun, kruton, kruton yani.
Kruton. <laughs> Tamam Öykü Hanım.
Hayır.
Gerçekten balık tadında bir kruton.
Balık ekmek işte.
Ben bir de ilk çatalda aldığımda yani doyacağımı hissettim. Böyle sos çok güzel marula yapışmıştı. E krutonun ton balığı vesaire inanılmaz. Gerçekten doyacaksın.
Geçtik mi?
Ben zaten salata çok severim. Ton balıklı salata da benim de favorim bu arada. Bunu da birazdan bitireceğim. Çok güzel olmuş. Kruton aşırı lezzetli. Eline sağlık.
Evet. Bizden bu kadar. İyi ki varsınız. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Ee, en sevdiğiniz salatayı aşağıya yazmayı, bunu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı Ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Algoritmalar namussuz arkadaşlar. O yüzden yardımınıza ihtiyacımız var. Görüşmek üzere.